Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş.
Bu şey için hani öldürülüyor.
Dişe diş, kana kan,
İntikam, intikam, dişe diş, kana kan, intikam, intikam.
Bırakmam hadi. Bırakacak mısın zannediyor? Ben sıkıyorum zannettim.
واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا أرحم الراحمين Ya İlahel Alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i kabullerin en güzeliyle
Furkan.
Acımız da büyük, kinimiz de büyük. Kinimiz acımızdan daha büyük. Biz acısını çok rahat içine gömebilen bir milletiz. Ama kini her zaman diri bir milletiz. Şu anda silahlı kuvvetlerimiz orada zaten gereken dersi o itlere veriyor. Biz de burada Çorum olarak bugün o itlerin yularlarını tutanlara tokadımızı attık. Diğer illerimizde olduğu gibi Allah sabır versin ailelerine. Gerçekten çok acı bir şey ama biz onların yanındayız. Dualarımızda, bütün varlığımızda. İnşallah burada edilen dualar onlara zırh ve kalkan olur. Allah askerimizin ayağına taş değdirmesin, devletimize zeval vermesin. Ve şunu herkes bilsin ki bu bayrak inmeyecek, bu vatan bölünmeyecek, ezanlar susmayacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Biz burada şunu gösterdik. Evet, orada 12 evladımızı bizden aldınız ama burada yüzlerce evlat yine bu vatan için, bu bayrak için şehit, şehadete koşmaya her zaman hazır ve hazır olacak. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Kimse de Türkiye üzerine oyunlar kurmaya kalkmasın. Bu devlet çok büyük bir devlet, bu millet çok büyük bir millet. Gerekene gereken cevabı hem cephede hem gördüğünüz gibi illerde biz veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mekanlar.